Emine, birazdan robot gelecek evimize. Heyecanlı mısın?
Şahsen hiç heyecanlı değilim Meltem Hanım. Merak falan da etmiyorum.
Haluk'cum sen?
Ne heyecanlanacağım canım? Saçma sapan bir şey. Bizim evimizde robotun ne işi var?
Ne demek ne işi var Haluk? Anlattık ya sana, komşularımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Yani kız kaç kere açıklama yaptı. Test yapacak robota.
Ya gitsin başka bir yerde test yapsın. İlle de bizim evimizde mi olmak zorunda?
Of Haluk ya.
Hah, işte Haluk Bey çok önemli bir konuya parmak bastı.
Ben taş fırın erkeğiyim kızım. Ben her zaman doğru konulara parmak basarım.
Ha geldiler, geldiler, geldiler.
Ya bu robot kapıya da bakıyor mu acaba?
Sorarız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Büyük gün geldi.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Ve karşınızda...
Aa, her tarafı ne kadar ışıldaklı bunun ya. Ne kadar çok elektrik faturası geliyordur buna.
Selamün aleyküm.
Ana. Aleykümselam.
Merhaba, ben Meltem.
Memnun oldum.
Haluk, sen de tanıştırsana kendini.
Ay, evet Haluk abi lütfen.
Hadi abi.
Benim kendimi tanıtmaya ihtiyacım yok. O zaman içinde beni tanır.
Haluk abi kendinizi ismen tanıtmanız gerekiyor. Bir kere söylerseniz asla unutmaz.
Aa, ben de unutmam. Yani marifet mi şimdi bir şey bu? Ben hiç böyle dile getirmiyorum ama.
Hadi abi.
Hadi Haluk.
Ben Taş Fırın Haluk.
Ekmek fırını mı demek istediniz?
Taş Fırın Haluk, Haluk.
Merhaba Haluk, Haluk. Memnun oldum.
Başka bir şey bilmiyor mu bu robot? Sana da aynı şeyi dedi bak.
Tanışıyor Haluk, ne desin istiyorsun?
Ya sonuçta tenekeden insan işte Haluk Bey. Yani çok bir şey beklemeyin.
Ay biliyor canım, bilmez olur mu? Cansu anlattı ya. Yemek bile yapabiliyormuş.
Evet, yemek yapabiliyor. Mangal bile yapıyor.
Ya.
Birazdan bütün hepsini test edeceğiz. Zaten bugün geliş amacımız bu.
Hazırım.
Hazırmış. E buyurun. Buyurmayalım mı?
Aa, önce buyurdu.
Abi bu daha hiçbir şey ya. Biz var ya evde beraber maç bile izledik.
Bu maçta mı izliyor?
Tabii abi, sadece izlese yorum bile yapıyor ya.
Hadi ya. Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Ha?
Ana. Meltem bak görüyor musun? Dişi kartal.
Ben size gelmeden önce o şekilde tanımladım Haluk abi.
Aa, demek ki senin gibi doğuştan Beşiktaşlı değilmiş Haluk.
Olsun. Sonradan doğruyu bulmuş.
Ee, Cansu, gözleri böyle bir kırmızı oluyor, bir mavi böyle renk değiştiriyor. Niye?
Göz rengi insanları tanıyıp tanımamasına göre değişiyor.
Ha.
Mert anlattı.
Hadi çok konuştuk. Emine bir çay koy da içelim.
Aa Haluk abi bir dakika, bizimkini test edelim.
Evet abi bakalım getirecek mi? İstesene ne yapacak? Çok merak ettim.
Kardeş bize bir çay getirsene. Bir şey yapmıyor. Çayı falan bilmiyor mu acaba?
Yok Haluk abi, komutları o şekilde algılamaz. Lütfen anahtar kelimemiz. Lütfeni duymadan hiçbir şekilde hareket etmiyor. Eğer bana bir çay getirebilir misin lütfen derseniz sizi dinler.
Elin robotundan rica mı edeceğim?
Ay rica edeceksin tabii Haluk. Ne var bunda azıcık kibar olsan? Ha? Bak bu lütfen meselesini çok güzel akıl etmişsiniz Cansu. Ah, Haluk abin uzun zamandır bu kelimeyi cümle içinde kullanmadığı için biraz şaşırdı. Hadi Haluk.
Oho! Ben şimdiye kadar yüz defa çay getirirdim ha.
Bana çay getirir misin lütfen?
Tabii Haluk Bey. Mutfak nerede?
Aa ben göstereyim, ben göstereyim. Bak, bak gördün mü? Getiriyor.
Ya Haluk Bey inanamıyorum size ya. Bana bir kere bile lütfen demediniz ama elin robotuna lütfen dediniz ya.
Oh.
Mutfağa çaydanlığı çayı bir kere görmesi yeter. Çok zeki bir robottur, hemen öğrenir.
Hele ki kadın ne olacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.